Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni şeyler aldım. Onları inceleyeceğiz. İlk başta buradan girebilirim. Ben şimdi buranın gizemini biliyorum. Herkes biliyordur herhalde. Bu değilmiştir. Bir tane daha vardı arkadaşlar. Bak şurada, şurada yazıyor. Arkadaşlar kalkıyor, çok güzel değil mi? Arkadaşlar biz bunlara güzel videolar çekeriz. Çok güzel. Arkadaşlar yakında A V M'de kalıyorum. Vlog da gelebilir. Ay. İşte burası mağaza çok güzel. Hemen şuna bakmak istiyorum. Saati gösteriyor. Doğru saati gösteriyor arkadaşlar, bakın. Görüyorsanız. Çok güzel. <laughs> Artık arkadaşlar telefon alışverişimi buradan yapacağım. Arkadaşlar burası çok güzelmiş. Yani ben bayıldım buraya. Arkadaşlar bir de burada uçabiliyoruz gibi. Burası. Şuraya. Şu burası çok güzelmiş. Tabii istediğim telefonlar var. Çok güzel. Burada skuterlar var. Burada fotoğraf çekinebilirim. Merhabalar. <laughs> Burada çocuklar için kaydırak var. Hem oha, burası çok güzel arkadaşlar. Hep tokaların, toka şeylerin kanalını görüyordum. Şimdi arkadaşlar ben e, şuradaki cüzdanı dızlayacağım. Direkt şimdi arkadaşlar kendime bir şeyler alacağım sana. Ama şimdi çocuklarıma bir şey almayacağım. Sadece bilgisayar alabilirim. Çok tatlı. Ben böyle kapanabilir bilgisayarları daha çok seviyorum yani. Bunlar da kapanıyormuş. <laughs> Hepsini kapalı tutarım ben. Ben sevmiyorum. Kapalı bilgisayar seviyorum ben. Bir tane pembe aldık arkadaşlar. Bir de şu telefonu çok istiyorum. Yani bayağıdır istiyorum yani arkadaşlar. Evet, şimdi ben devam edelim. İkinci kata çıkalım. Ben birinci katta bayağı şey aldım yani. Geldi arkadaşlar. Buraya bakalım. Burası bildiğime göre temizlik alanı. Aa, burada fare var. Böyle gördüm her şöyle şeyleri açıyor, açmayı deniyorum. Burası da güzelmiş. Cips ne alaka bilmiyorum. Aa, merhabalar. Merhabalar. Aa, burada da online yazıyor arkadaşlar. Burası da çok güzel arkadaşlar. Gidelim. Şu an ikinci kattayız diye. Aa, ayrıca üçe çıkmışız. Neyse üçte duralım birazcık. Üç de çok güzelmiş arkadaşlar. Üçe de bayıldım. Ama üç biraz boş gibi. O yüzden ikinci kata çıkacağız arkadaşlar. Ben... Arkadaşlar ikiye geldik. Aa, elma adamlar. Elma da adamlar ne haber? Hebel hebele. Konuşamıyorum ardındaki arkadaşlar.
Buradan elbise alacağım. Bunu istiyorum, bunu istiyorum. Alıyorum direkt denemeden arkadaşlar. Denemeden bakın. O kadar istiyorum demek ki. <laughs> Arkadaşlar bir şey denemeden alıyorsam demek ki çok istiyorumdur. Yani demeyin destesin niye denemeden alıyorsun diye. Denemeden almayı alıyorum çünkü canım. Evet arkadaşlar buranın gizemini şey yapacağız. Bura mıydı bura mıydı hatırlamıyorum. Evet buraymış. Şimdi hemen kredi kartını almaya gidiyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir bakım yaptıralım. Sonra üniversiteye gideceğiz. Arkadaşlar burada ben üniversiteye okumadım. Bu sene okuyacağım. Ay korktum ya. Arkadaşlar burada bayağı bir money var. Falan filan. Yani hiç umurumda mı değil. Değil arkadaşlar yani umurumda. Değil arkadaşlar. Benim umurumda olan şeyler buradaki çocuk bebek şeyleri. Ha, bu ne? Aç, açacağım bakacağım. Çok güzelmiş. <laughs> Bu bütün hepsini alacağım. Çünkü benim kızım var. Yeğenim var. Şimdi birazcık bakım yaptırayım ki. Merhabalar. Merhabalar. Burasının görevlisi siz misiniz? Hayır. Geliyor. Yalandan birisini çıkaracağım arkadaşlar. Nerede görevlisi yok buranın. Belki vardır bilmiyorum. <laughs> Şunu şimdilik bu görevli olsun işte. Merhabalar, merhabalar. Burasının görevlisi siz misiniz? Evet ben. Biz ay. Ben ne alaka? Şunu giyebilir misiniz? Tamam. Nerede giyeyim? Şöyle giyeyim. Bakmaz mısınız? Bakmayın. Sen de bakma. Giydim arkadaşlar. Elbisemi şöyle alayım. Maske takacağız. Herhalde bu değil mi? Tamam. Bekleyeceğiz. Buradan <laughs> çok değişik hissediyorum arkadaşlar. Buradaki bakım eşyalarını alabiliyor muyuz? Evet. Parayla alabiliyoruz. Oo arkadaşlar çok iyi şu an ben rahatladım. Burada bu oradaki bütün kremleri alabilirim. Neredeyse çok güzeller. Buradaki bütün eşyaları da alabilirim. <laughs> Yani burası boş bile kalabilir arkadaşlar. Ama şu mavi şeyleri almayacağım. Hadi kremlerini falan alalım. Yani burayı boşaltabilirim dedim de yani. Şunu falan alalım. Şunların için alalım diyorum. Burada dondurmacı da varmış arkadaşlar. Dondurma alacağım. Ben şöyle rahatlayayım. Oo, arkadaşlar bu arada bütün yorgunluğum burada çıktı. Burada kızımı ameliyatını izlemediyseniz attım. Yani bugün bakabilirsiniz. Bugün atacağım çünkü. Bugün atacağım. Bunu sonra atacağım.
Oh, yeterli. Oo arkadaşlar şu an bütün her yerim gençleşmişim gibi oldu. Arkadaşlar. Yani ben bunu en son buradan alsam olur mu? Tabii ki de. Arkadaşlar rahatladım gerçekten. Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben parasını hemen ödeyeyim. Yani gelin arkadaşlar buraya lütfen. Hak kazanıyor. Dondurma alacağım. Tamam çikolata. Parasını da vereyim. Oha. Ben buradan Aa. Niye boşaltmayayım hocam? Heh, bunları da istiyorum. Hmm, teşekkür ederim. Ay, arkadaşlar çok güzel burası. Ay gözlükler de var. Tam sevdiğim tarz gözlükler. Merhaba, gözlerinize bakalım. Evet, benim gözlerim azıcık bozuk. Evet arkadaşlar, bu arada benim birazcık gözüm bozuk. Ben gözlük takıyorum. Tamamdır. Ee, burada lensler var arkadaşlar. Bu kutulardan da alacağım. Bu lensleri de alacağım. Bunları da size vereceğiz bu arada hanımefendi. Bakıyorum şimdilik. Şimdi hangi göz istiyorsunuz? Ay durun, gözümü takayım. Bunu istiyorum. Pembe gözlüğüm yok. Bakalım sizinkiyle uyuyor mu? Evet tamam, uyuyor hanımefendi. Tamamdır, bunu alıyorum o zaman. Şimdi bunu giyiyorum. Bunu kabına koyabilir misiniz? Koyalım ben. Eşyalarını koyalım. Eşyasını mor koysam fark etmez beyefendi. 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 Teşekkür ederim. Hemen ödemesini yapalım. Her şeyin ödemesini yapıyorum arkadaşlar. Neredeyse. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkacağım. Birazcık yemek yiyeceğim. Sonra da. Aa burada bakın eşyaları almadık arkadaşlar. Hemen alalım. Alalım. Dur poşet alacağım bir tane. Dur poşet alabilir miyim? Poşet kaç lira? Ee, poşetler bedava. Tamam, ben bir tane poşet alamıyorum ya. Teşekkür ederim. <laughs> Poşetler bedavaymış arkadaşlar. Bu arada buradaki her şeyi alıyorum ha. Kızmayın bana. Estağfurullah, niye kızalım? Param, ay poşetim yetmiyor. Bir tane daha poşet alıyorum arkadaşlar. Uçağın poşet ama. <laughs> Ay, ojelerinizden de alıyorum. Ojeleriniz de çok güzel duruyor. Hepsinden aldım. Şunları da alalım. Başka bir şey istemiyorum. Görüşürüz. Dükkanı soydum. Ne? Yok bir şey. Tamam. Şimdi yine alt kata çıkacağım arkadaşlar. Alt kattan telefonu falan alacağım. Bakacağım yani. Geldim arkadaşlar. Şimdi buradaki telefonu istiyorum o yüzden.
A. A.
Burada bu ne? Bunu, bunu alacağım arkadaşlar. Bakın. Bunu unutturmayın bana. Unutturmayın, tamam mı? Yorum yazın. Şimdi saat alacağım. Bu renk saati beğendim. Bu çok güzel. Bunu alacağım, alıyorum. Ama ben bunu yerinde taşıyorum ki ya. Çok pardon. Benim çantam. Üç tableti alıyorum arkadaşlar. Telefonuma uyumlu olsun diye. Şimdi e, çocuğuma tablet almıyorum. Zaten bir sürü tableti var arkadaşlar. Bilgisayar almayı düşünüyorum gerçekten. E, şu küçük prodüksiyonu da istiyorum yani. Güzel. Ama arkadaşlar ben genellikle kamera kullanmıyorum biliyorsunuz ki. Dış ses çekiyor. O yüzden. Ben almıyorum, dış ses oluyor. Ama bunu alıyorum arkadaşlar. Bunu alıyorum, evet. Şimdi telefon bakacağım kızıma. Arkadaşlar kızım bu arada ben okula gideceğim için yani artık telefon kullan kullanacak. O yüzden akıllı saat alamıyorum. Ee, bu yüzden bundan şey alacağım. Bir tane telefon. Sadece bu akıllı telefon ama arkadaşlar şey telefon. Mesela nasıl desem arama yapılabiliyor. Ama sadece tek kişiye e, şey yapabiliyor. Mesela tek kişi alabiliyoruz. Tek kişi arayabiliyor. Bunu da alıyorum. Kaç T L tuttu? Ben hemen cüzdanımı da kaybettim. <laughs> Şöyle. Ver gelsin. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkacağım, yemek yiyeceğim ama buradan bir tane çiçek almazsam gerçekten ağlarım. O yüzden ben çiçek alacağım. Merhabalar, takımı çok güzel. Aynı hediye şeyindeki gibi. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar burada çok güzel şeyler varmış. Ben buna bayıldım yani. Bayıldım buraya. Hmm, şu kredi kartımı hemen yazalım. <laughs> Ödedim bu arada, ben şimdi alacaklarımı alayım. Buradan çok güzel şeyler varmış. Şu an sepetim çok dolu. Ben bunları evime bırakayım arkadaşlar. Hatta size gelin. Sonra biz ben bunu getireceğim bu arada. Buradan yemek yiyip getirirken yemek yiyeceğim. Sonra da üniversiteye geçeceğiz. Kaydolacağız. Geldim arkadaşlar. Hoş geldim. Evimde böyle görmüş olurdunuz. Ee, şimdi e, burası da benim odam arkadaşlar. Çok dağınık bir oda. Bunu kızıma vereceğim. Bu benim. O yüzden bunu buraya koyalım. <laughs> Bu da benim arkadaşlar. Bu çünkü şeyimle aynı. Bu arada ben iş için alıyorum hepsini. Yani eğlence için almıyorum. Şunu alalım. Bunu göz, bunu da arkadaşlar benim odam çok dağınık arkadaşlar. O yüzden bir gün odamı toplama videosu gelir yani istiyorsanız. Ay bütün videoları da arda arda söylüyorum, sinirim bozuyor gerçekten arkadaşlar. Yani sinirim bozuluyor benim. Çekmeyince de kızıyorsunuz bana, diyorsunuz gel çekecektim falan filan da arkadaşlar çekecek zamanım olmuyor. Videoları atamıyorum bazen. CapCut çok fazla bekliyor. Arkadaşlar benim mi suçum hepsi? Hiçbiri benim suçum değil bu arada. İşte bunu da bırakacağım. Aldıklarımı yerine koyacağım. Şu yeni telefonuma bakar mısınız? Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bakım eşyamı koyacağım. Bu da benim bakım eşya dolabım arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir maske aldım. Çiçekli. Böcekli. <laughs> Ha işte hastanede gördüğümüz maske. Nereden almışım? Arkadaşlar, arkadaşlar şarkı söylüyorum çünkü hoşuma gidiyor. Aa takatör tokat. Arkadaşlar ben bir şey söyleyemiyorum, sinirim bozuyor ya. Tokatuber'larda var ya hani şu şeyler. O da bende de var. Tokatuber'lar. Abi şu Tokatuber'ları çok seviyorum yani. Çok güzel güzel çekiyorlar bence. İçerikleri de çok güzel. Ee, şunu şuraya ben şuraya bir tane şey yer yapıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle küçük bir yer yaptım artık. Buraya sığdırmam lazım. Girmiyor. Evet arkadaşlar şu an buraya ittim bunu. Çünkü Toca Life'dayız. Her şeyi yapabiliyorum. <laughs> Bunları eve koyacağım. Ay inşallah kızım ojemi istemez arkadaşlar. Kızım oje delisidir. Yani, yani kuzenlerim gibi.
Bunları şöyle şuraya koyalım. Burada burada ev aşırı dağınık yani. Yani tuvalet bana yetmiyor arkadaşlar. Tuvalet normalde başka şeyler içindir. Ben tuvaleti başka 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 şeyler için. Şimdi ki ojem burada dursun. Şu odamı düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi bana bir tekten çekmece daha lazım bu pet çekmeceden. Şimdi sipariş vereceğim. Hemen hızlıca gelmesini istiyorum. Alo. Alo. Ee, şimdi ben hızlıca bir çekmece istiyorum. Fotoğrafını da atacağım. Aynısını şimdi istiyorum, videodayım. Tamamdır. Fotoğrafını gönderin. Kapatıyorum. Bye. Tamam. Şöyle fotoğrafını çekeyim. Dur şu oradakileri göstermiyorum. Çıkıt. Attım. Tamam, yollaymış arkadaşlar. Bunlar, buralar gelene kadar biz de boşaltalım yani koyacaklarımızı. Şimdi her şey her yerde yani. Dolabıma bir şey demiyoruz yani. <laughs> Dolap dolap. Ay bu ne alaka arkadaşlar, ben bunları niye buraya koymuşum? Bunlar köpeklerimin maması. Bunlar ne alaka? Arkadaşlar ya her şeyi buraya atmışlar zaten. Yani bunlar <laughs> bunlara bakmayın. <laughs> Ay arkadaşlar uzun bir video oldu gerçekten size de yani. Ah, içeri girdi. Ay sabır. Bu videoyu çekerken ne kadar zor olduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. Her şeyi yapıyorum yani arkadaşlar. Kesiyorum falan. Her şeyi yapıyorum. Her şeyi yapıyorum yani. Şimdi kesme, kestiğim yerleri size göstereceğim. Mesela ben şöyle yapıyorum. Hemen arkadaşlar videoyu durduruyorum. Diyorum işte açıyorum falan. Buradaki eşyaları alıyorum. Sıkışanları ne bileyim düzenliyorum yani. Arkadaşlar ben bunu çok zor, zorlanıyorum yani. Aldığım şeyleri geri koymaya çalışıyorum. Her şeyin yeri değişiyor arkadaşlar. Hani Tokotuberlara acıyın yani. Niye like atmıyorlar, atmıyorsunuz videolarına? Ben bile atıyorum yani. Onlara acıyorum onlar nasıl yapıyor diye yani. Siz de bize acıyın yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar geldi herhalde. Çünkü zil çaldı. Hemen bakalım. Buraya da ustayı çağıralım yani. Ustacık. Gelsin artık. Usta geliyor. Ha, ses duydum. Arkadaşlar gelmiş bulunmakta. Çok şükür, bin şükür. Ee, şimdi ben yokum. Kendi karakterimi almaya gidiyorum. Arkadaşlar götürmüş usta ışık hızıyla. Ben de telefona bakıyordum. Şimdi e, bu arada benim neyse başka söylemeyeceğim. <laughs> Söylersem şimdi ortalık karışır. O yüzden söylemiyorum. Sabır ya sabır. Arkadaşlar ben sinirim bozuldu. Toka bir, de, bir daha çekmeyeceğim ha. Bu ne? Çekersem de başka yerde çekeceğim. <laughs> Şimdi buraya teknolojik aletlerimi koyacağım.
Kapat. Şuradaki teknolojik aletlerimizi çıkaralım. Bunu, bunların hepsini buraya koydum. Buraya koyayım, buraya koyayım. Buraya işte animasyona bakar mısınız? Çok güzel. Bunların hepsini buraya koyuyorum arkadaşlar artık. Yeter ya, yeter. Paraları da buraya koyayım arkadaşlar. Çok şükür. Bir yer bitti. Şimdi arkadaşlar teknolojik aletlerinden devam edelim. Kulaklık. Al. Koy hocam. Şimdi bu kızımın telefonu, onu kaldıramam. Bunları da koyalım. Şu teknolojik alet değil bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim de. Burada da kulaklık var, bir tane daha var arkadaşlar. Tamam, teknolojik aletlerim bitti. Bu masada kalacak arkadaşlar zaten. Şimdi buraya ne yapabilirim? Kişisel eşyalarımı koyacağım arkadaşlar. Yani kişisel... Ha, bu cüzdanım da var da ben yemek alacağım şimdi. O yüzden bunu almayalım. Ee, bunlar mesela kişisel eşyalarım. Gözlük ve benzeri şeylerden koyacağım. Aa, teknolojik aletler bu da var arkadaşlar. Onu da buraya koyayım. Sığmıyor mu? Bir dakika hemen bakalım. Sığmıyor arkadaşlar. Bunu da şu aşağıya koyalım. Ne yapalım arkadaşlar yani. Heh, tamam. Civcik. Yapacağım, yiyeceğim. Onu da yatağın altına sıkıştırdım. Bu ne? Bunu atacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü kamp yapasım yok bu aralar. Yani kamp yerine koyarım falan. Şimdi buralara şap şapkalarımı koyacağım arkadaşlar. Ne kadar çok şapkam var. Taçlarımı da şu alta koyacağım arkadaşlar. Şu taç mı bilmiyorum ama bunu da taç diye seviyorum. Şişe şişe bel bel. Tamam arkadaşlar, şimdi do odam şu an çok düzenli bence. Şu boş kalan yere de ne koyacağım? Şu benim ders çalıştık şeyleri koyacağım. Aa dur, makyaj şeylerimi koyayım oraya arkadaşlar. İyi akıl ettim. Hemen hemen hemen. Uf, son anda kurtulduk. Şimdi arkadaşlar bu ojelerimi alalım. Ojelerimi uç. Uç ojelerim. Uç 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 uç. Ojelerim uçuyor arkadaşlar. Tabii ki de. Uçtuğunu göremezsiniz. Onlar uçar hep. Uçmayı çok severler çünkü. İroni. <laughs> Şimdi arkadaşlar başka bunları koyalım. Mesela bunları kaldıralım. Şimdi e, bitti herhalde. Bitti. Çok şükür. Bir şükür. Şimdi altına sıkışanları al alacağım. Videoyu durduruyorum. Odamda değişiklik yaptım. Bence güzel oldu. Böyle olacak arkadaşlar. Odam artık aşırı kötü oldu. Ben yine aynısını yapıyorum arkadaşlar. Siz de görün artık yani. Üzerimi görün yani. Kimseye saklayamam artık. Bu ne ya? Aa, dur dur kes kes bir şey yap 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 yap. Sinirim bozuldu. Bunu da A V M'ye satarım artık. Ne yapayım? <laughs> Telefonumu da bırakalım. Bir şey olmaz. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bunlar da aa, Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidelim, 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 gidelim. Burada şimdi şöyle hemen el değiştiriyorlar ya. Arkadaşlar şimdi neyse ben gidelim. Ay arkadaki ses için özür dilerim. Aa arkadaşlar bunların aynısı bizde de var. Şunu alıyorum arkadaşlar. İçeceğim çünkü merhaba. Ben parasını ödeyeceğim. Merak etmeyin, merak etmeyin. Heh. Teşekkür ederim. Yemedim ama. Durayım. Ne dediniz? Tamam, sorun yok. Ee, aa benim kartım. Ay param varmış arkadaşlar. Arkadaki sesi özür dilerim. Buyurun. Şöyle bir ara param yok sandım bu arada. Ay çok korktum, ödeyemeyeceğim sandım arkadaşlar. Çok korktum, çok korktum. Evet arkadaşlar şimdi geliyoruz. Geldik. Ay. Müdürün odasına başlayalım arkadaşlar. Ben hemen şimdi kendimi getireyim. Geldim. Merhabalar. Merhabalar.
Bu videoyu.
Uy, teşekkür ederim hocam. Aa, ben artı Arkadaşlar arkadaki ses için özür dilerim.
Video Esma Hocam bak. Bir gün bizimle.
Evet arkadaşlar. O, burada bir şey var arkadaşlar. Bunu kimse görmedi aslında. <laughs> Şimdi ben bu A şeyimi saklayayım. Yani atayım direkt. Merhabalar hocam. Hocam, hocam. Aa arkadaşlar buradakiler çok güzelmiş. Şimdi ben hocayım. Evet arkadaşlar. Sen ne, ne arıyorsun? Velet burada. Evet arkadaşlar şimdi ben bir şeyler yazıyorum işte. Veletler. Hocam buradan projeksiyonu anlatın siz. Ben hoca mıyım? Arkadaşlar şimdi diğer yere gidiyorum. Geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldiğim üniversite. Kalacağım üniversite burası. Şimdi ben kendimi kaydedeceğim. Evet şimdi erkekler yurduna gireceğim. Burası da böyle hayvan camışlar var arkadaşlar. Camışlar. İçerine bakalım. Aa sigara arkadaşlar. <laughs> Burada sigara arkadaşlar.